Merhabalar, ben Muhammed Yasir Akbas. Sizlere Sağlıklı Yaşam adlı çalışmadan söz edeceğim. Son bir yıldır korona adlı bir virüs ile mücadele etmekteyiz. Ölümcül olmasından ötürü hayatımızda birçok kısıtmalar oldu. Ben 4. sınıf öğrencisiyim ve maalesef bir yıldır okula gidemiyorum. Arkadaşlarımı göremiyorum ve akrabalarımı ziyaret edemiyorum. Kız kardeşim Beren bir gününü anlatırken dünya kocaman bir hapishane oldu demişti. Evet, gerçekten öyle oldu. Peki başka neler oldu? En önemlisi temizliğin, sağlıklı yaşamın, hayatın önemli olduğunu anladık. Korona ile birlikte hayatımıza 3 kural daha eklendi. Sosyal mesafe, temizlik ile maske. Bunlar sağlıklı yaşayabilmek içindi. Şu an elimde zihin haritasını gösteriyorum. Duygularımı ve düşüncelerimi zihin haritasında göstermeye çalıştım. Alkollü ve asitli içeceklerden, sigaradan ve paketlenmiş gıdalardan uzak duralım. Düzenli beslenmeye ve uyumaya dikkat edelim. 3 kural uygulayalım lütfen. Sosyal mesafe, temizlik ile maske. Sağlıcakla kalın.